Ördek.
Buyursunlar. Çağdaş Beyciğim çok iyi gidiyorsunuz. Bölmek değil o da böyle.
Kesmek. Kesmek ben.
Kesmek efendim o. 600 puan.
List. Az soru sığıyor. Tamam.
Kesinlikle öyledir.
Toparlanmak. Toplanmak.
Toplanmak 800 puan değerinde yerleşti yerine.
Lanmak. İç kararma. İçi kararma.
İçi kararma 1000 puan değerinde.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Bey yarışmacı yanımıza geldi. Alkışların acaba desibeli düşecek mi diyorduk ama bakın ne kadar sevdirmişsiniz kendinizi. Destekliyorlar.
Ya da manidar diyelim.
Allah Allah Çağdaş Beyciğim. Zaten başımıza gelmeyen kalmadı gördünüz yani değil mi? Bakın ya birinciliği sürdürüyor şu anda, daha doğrusu ele aldı Bengisu Hanım ama o bile çok mutlu değil. Çünkü geçen seferkinden bir 100 puan kadar geriye düştük. Siz 9000 lira alışkınsınız. Hadi bir hevesini kursağında bırakalım Bengisu Hanım'ı.
Görelim.
Olur mu?
Kısmetse diyelim. <laughs>
Kısmetse diyelim, Bercis Hanım'ı da unutmayalım ne olur. Geliyor ilk soru. Buyurun.
Gelsin efendim.
Bir takım.
Bazı.
Bazı orada var işte ama.
Bazı.
Bir takımı, bazı bazısı. Hadi kişi gibi düşünelim.
Biri.
Biriden çok.
Bir takım.
Biri öyle söylüyor. Bazısı öyle söylüyor.
Kimi?
Kimi öyle söylüyor. Haydi gelsin yenisi. Şimdi uzun soru yine. Laf kalabalığı yapılmış. Siz benden hızlı okuyun ama özümseyin. Tamam. Hadi geliyor. Efendim, yok etme yokluk anlamında Arapça sözden türemiş ve bir ceza hükmü için kullanılan sözcük.
İma. Bir harf alabilir miyim?
Bir ceza hükmü aradığınız.
İdam.
İdam 300 puan değerinde. Haydi yenisi. Kısa kısa sorular daha kolay şeyler dört harflilerden. Görelim. Tadıyla haz veren.
Leziz.
Çok güzel. Tertemiz 500. Leziz bir şey sorayım size. Buyurun efendim. Buyurun. 5 harfli cevapları öyle bitirelim. Ana yurdu Akdeniz kıyıları. Çok çekirdekli bir meyve türü.
Limon efendim.
Limon mu?
Harf.
Hocam yapmayın. Yani bu nedir? Aydın.
İncir, incir.
İncir, incir. 500 puan değerindedir. 6 harfli cevaplar. Hiç sıkıntı yaratmayacak. Ben bu 14'lünün içerisinde 7 harfli cevaplardan biraz ürküyordum. Fakat sizin için onlardan da bir tanesi problemsiz akıp gidecek. Çünkü gemilerle ilgili bir şey. Sizin mesleğinizle ilgili bir şey. Ona daha var. Önce şu 6 harfleri bir halledelim. Ana maddesi katran olan bir kaplama karışımdır. Kaplama karışımıdır daha doğrusu.
Zift gibi.
Zift gibi bir şey. Bravo.
Asfalt.
Bilmiyorum. Ne dersiniz?
Asfalt.
Kesinlikle doğrusunu söylersiniz. Çok güzel. Şu noktaya kadar sadece bir tanecik harf aldık. Onu da belirtelim. Hemen geçelim ikinci altı harfli cevaba.
Evet.
Çaba göstermeye üşenen kimse. Basit düşünün.
Üşengeç.
Üşengeç demeyin.
Tembel.
Nedir?
Tembel.
Olsa olsa tembeldir, gayet güzel.